Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün elime aktif çalışan yeni üç tane redeem kodu ulaştı. Bugün bu kodları sizlerle beraber paylaşacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, daha fazla bu tarzda redeem kodu videolarının gelmesini istiyorsanız alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, bir tane destek yorumu bırakmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de tümü yapmayı unutmayın. Şimdiden like atan, yorum atan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, öncelikle şöyle hemen ekranımızı kaydırıyoruz. Buradan şöyle profilimize giriyoruz. En üst tarafta görmüş olduğunuz gibi oyun içi I D'miz yazıyor arkadaşlar. Buradan şöyle hemen tıkladım. Oyundaki I D'mi kopyaladım. Şöyle buradan çıkıyorum. Şimdi hemen redeem code sitemize geçelim. Evet, Redemption Center yani redeem kodları girmiş olduğumuz sitemize geldik. Bu sitenin linkini unutmazsam açıklama kısmına bırakacağım. Eğer bırakmayı unutursam Google'a pubg Mobile redeem Code yazarak en üstte çıkan sayfaya tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Sitemize girdikten sonra şöyle hemen aşağı doğru iniyoruz. En başta görmüş olduğunuz gibi bizlerden karakter I D'mizi istiyor. Buraya az önce oyunda kopyalamış olduğumuz oyun içi I D'mizi şöyle hemen yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sizler de girin, I D'nizi yapıştırın. Bir alt kısma geçtiğimiz zaman Redemption Code diyor. Buraya sizlere vereceğim redeem kodu yazacaksınız. Redeem kodumuzu yazmadan önce arkadaşlar, daha fazla bu tarzda redeem kodu videoların gelmesi için aşağıdan kesinlikle videomuzu beğenmeyi, bir tane yorum bırakmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de tümü yapmayı unutmayın. Herkes like atıp abone olduysa hemen redeem kodumuzu veriyorum. C L H F Z F Z yedi V E. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk redeem kodumuz bu şekilde arkadaşlar. Kodumuzu yazdıktan sonra şöyle hemen bir alt kısma geliyoruz ve verification code diyor. Yani doğrulama kodu. Burada sağ tarafta görmüş olduğumuz doğrulama kodunu yazacağız. Yazmadan önce buraya geldikten sonra şöyle buna üstüne tıklayın ve bir kere yenileyin arkadaşlar. Burada bazen problem çıkabiliyor. otuz altı otuz dokuz doğrulama kodumuzu yazdık. Şöyle hemen aşağı doğru geliyorum. Redeem yazısı çıkıyor. Şöyle hemen redeem yazısına bastım. Reward information diyor. Oyundaki ismim ve oyundaki I D'm çıktı. Şöyle hemen okey dedim. Ben daha önceden ödülümüzü aldığım için kodumuz çalışıyor ama sen bu ödülü daha önce aldın diyor. Siz almadıysanız bunu girip almayı kesinlikle unutmayın. Okey dedim. Şöyle hemen ikinci redeem kodumuza geçiyorum. İkinci redeem kodumuz C L P O Z B Z altı J E. İkinci redeem kodumuz C L P O Z B Z altı J E. Bunu da yazdıktan sonra şöyle hemen bir alt kısma daha geliyorum. Şöyle hemen doğrulama kodumuzu tekrardan yazıyorum. altmış altı kırk. Şöyle doğrulama kodumuzu da yazdık. Alt tarafa geldim tekrardan. Şöyle hemen redeem yazısına basıyorum. Reward information dedi. Yine oyundaki ismim ve oyundaki I D'm çıktı görmüş olduğunuz gibi. Okey diyorum ve redeem it dedi. Görmüş olduğunuz gibi hesabımıza ödülümüz yollandı. Okey dedim, ödülümüzü aldım. Hemen üçüncü ve son redeem kodumuza doğru geçiyoruz. Son redeem kodumuz C L P O Z C Z T V W. Evet, görmüş olduğunuz gibi son redeem kodumuzda C L P O Z C Z T V W. Ve tekrardan doğrulama kodunun olduğu yere geldik. on dört altmış beş. Şöyle hemen on dört altmış beş doğrulama kodumuzu da yazdık. Alt tarafa doğru indim. Şöyle hemen redeem yazısına tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi reward information dedi. Oyundaki ismim ve oyundaki I D'm çıktı tekrardan. Yani okey diyorum, şöyle hemen redeem it dedi. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü redeem kodumuz da aktif bir şekilde çalışıyor. Hesabımıza ödülümüz yollandı. Şöyle hemen okey dedim. Bunu da aldım. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Bakalım ne gelmiş. Evet, oyunumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi sağ alt köşede mesaj kutumuz yanıyor arkadaşlar. Hemen mesaj kutumuza sağ alt köşeden giriyorum ve görmüş olduğunuz gibi iki tane mücadele jetonu vermiş ayrı ayrı. yirmi yirmi, yani toplamda kırk tane mücadele jetonu aldık. Daha önceki redeem kodlarımda da mücadele jetonlarının devamı gelecek diye sizlere söylemiştim ve görmüş olduğunuz gibi geldi. Hepsini oku ve hepsini al diyorum arkadaşlar. yirmi tane olan mücadele jetonumuzu aldım. Devam et dedim. Diğer yirmi tane olan mücadele jetonumu daha aldım arkadaşlar. Şöyle hemen buradan çıkıyorum. Envanterime gelmek istiyorum. iki yüz on beş tane mücadele jetonumuz olmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bilmeyenler için tekrardan şöyle etkinlik dükkanında gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu sizlere vermiş olduğum redeem kodlardaki jetonlarla buradan kalıcı bir şekilde bu görmüş olduğunuz kıyafeti alabiliyorsunuz arkadaşlar. bin dokuz yüz jeton karşılığında. Onun haricinde buradan lobi arka planı alabiliyorsunuz. on günlük dört yüz para karşılığında. Kalıcı biriktiremem diyorsanız arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz gibi on günlük yüz altmış altı jeton karşılığında kıyafeti on günlük alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela benim iki yüz on beş tanem var. İstesem bunu on günlük alabiliyorum şu an arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, bir tane destek yorumu bırakmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.